Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün Big Bass Splash'te şu aklımdaki arabanın parasını çıkartabilecek miyiz? Böyle bir kazanç sağlayabilecek miyiz? Hep beraber görelim dostlar. Bonus buldum be! Ulan, ulan bu kadar erken mi? Bu kadar erken mi? Haydi oğlum alalım şu aklımızdaki arabayı ya. Haydi. Hedef üç milyon dostlar. yüz bin dolar yeterli. yüz bin dolar haydi. iki bin beş yüz T L'lik bonus anasını satayım lan. Ne lan? Big Bass Splash. Senin ne kadar iyi bir oyun olduğunu biliyorum. Tamam mı? Evet dostlar. Buradan gelen parayla direkt araba alacağım. Bir de bir. iki de bir pardon. Hasan'cım geldi güzel. Hasan! Hasan! Tam bir eğlence makinesisin Hasan. Haydi. Haydi Hasan, Hasan mı geldi be? Geldi lan. Başarabilecek miyim sizce dostlar? Araba parasını çıkarabilecek miyim? Haydi bakalım yorumlara yazıyoruz. Herkes yazsın yorum abi. Burada gelmen lazım. Of of, yüz yirmi beş bin T L. yüz yirmi beş bin T L. Büyük balık göle kıvrıla kıvrıla yürüyor. Güzel. Güzel, araba parası geliyor. Jant, jantların parası çıktı. Haydi. iki de eks, iki ekstra koyarsam bu oyun on x Hasan. Lütfen bir ekstra ver, bir ekstra. Ah be. Abi nasıl vermezsin o ekstrayı ya? Nasıl vermezsin abi? Devam. İkinci spin. Boş, boş geldi. Olsun, sıkıntı yok. Ah paralara bak, kaçan paralara bak. Haydi erkenden gelmen lazım lütfen. altıda üç yaparsın be oğlum. Al bir müdahale alsan o zaman. Al sana. Para ufak ama. Neyse dur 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 dur. Arabaya adım adım abi. Adım adım abi. Bu, bu kocaman bir adım oldu. Harikasın be. Harikasın lan. seksen beş bin T L benim Hasan'ım öder anasını satayım ya. Öde, burada da öde. Haydi şimdi büyük balıkları yakalamamız lazım. Son spin lütfen gel. Abi ya. Abi saçmalık ötesi işte bu ya. Hemen arkasına yap lan bir tane daha.
Ya bir kere erkenden yap işte, bir kere erkenden yap, koyalım şu araba parasını be. Arabanın parasının yüzde yirmi beşini ilk bonusta aldık zaten. Bakalım burada yüzde kaçını ödeyecek. Haydi oğlum. Haydi Hasan. Ben güveniyorum sana. Evet dostlar, sürekli zaten büyük kazanamıyoruz. Yani şans, şans, şans. Doğru strateji, biraz da şans diyelim. Burada gelmen lazım. Haydi oğlum şu araba parası. Haydi oğlum, hayallerimizin peşinden gidiyoruz. Hainlik yapma lan. Aa güzel. Güzel. üçte iki yaparsan var ya. Aa haydi oğlum. ikide iki mi? Kahretsin ya. İkili gelsin o zaman. altmış yedi bin beş yüz. Olduk beş yüz bin T L. Tamam. Peki sende böyle bir cesaret var mı? Hemen. Aha duydu. Kırmaz ya. Cevdet abisini kırmaz. Ah be ulan direkten döndü. dört yüz bine kadar var mı bonus? Son yirmi. Haydi. Haydi. dört yüz bin kasa. Devam. Lan haydi be. Yap bir yakışıklıyı. Yap yakışıklıyı. Lütfen. üç yüz bine kadar gir. Abi gireceğiz, kaçarı yok. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir tane bet düşürdüm. Beti değiştirelim abi. Hatta bin beş yüz aldım. Şimdi erkenden bir bonus yakışır.
Yok ya Hasan'a bak ya, bonusa giriyor ödemiyor anasını satayım. Ayıp lan Hasan. Yakışıyor mu sana oğlum? Hadi şimdi bonus, şimdi bonus. Yolla yolla, iki iki göstermeye başladı. bin beş yüzlük de öder, haydi oğlum. Yeter ki bir bonusa girelim artık. Bonus musun be? Güzel. Güzel, erken yakaladık, harikasın. Haydi bakalım kazanacak mıyız? Abi yine ikinci seviyeden başlattı. Nasıl olacak? Oha! Oha! Haydi oğlum şu araba parasını öde bize ya. Bir boş. İki boş. Yapma böyle, yapma, ayıp. Tamam, beş spin kaldı. Çok güzel. Çok güzel. Dörtlü iki yapıyor musun peki sen? Var mı öyle bir yeteneğin? Bence yaparsın. Cevdet abin için yaparsın. Yaparsın be. Yaparsın lan. yüz beş bin de buradan aldık. Güzel. Harika. Var lan burada da. Haydi oğlum iki spinle bir tane yaparsan aldık arabanın parasını. Son spin lütfen gel. Evet dostlar. Bence burada bitirsek iyi olur. Dur lan. Dur üç yüz elliye kadar çevirsin o zaman. Hop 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 hop. Evet dostlar. Bence daha yeterli. on tane zaten spin'e girdik neredeyse. Ödeyeceğini ödedi. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bakalım diğer videoda araba parasının devamını çıkarabilecek miyiz? Yorumlara yazın bakalım. Araba parasını kazanabilecek miyiz? Kazanamayacak mıyız? Bu maceranın da devamını görmek istiyorsanız hemen kanala abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın dostlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.